Gençlerin Selçuk abisi Sayın Selçuk Bayraktar'ı alkışlarınızla kürsüye çekiyorum.
Türkiye Teknoloji Takımı T üç Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı Selçuk Bayraktar Gençlik Buluşmaları programı kapsamında Rize'ye geldi.
Karadeniz'in coşkulu dalgaları gibi cesur yüreğe sahip sevgili genç kardeşlerim, hepinizi en içten duygularımla selamlıyorum.
Bayraktar, Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Kongre ve Kültür Merkezi Konferans Salonu'nda öğrencilerle buluştu. Bayraktar, milli savunma alanında yaptığı çalışmalarla yerli ve milli teknoloji üretiminin önemi hakkında konferans verdi.
Bilgiyi toplama metoduysa veya bilim, bilgiyi insanlık için insanlık müktesebatına katma metodolojisi ise bunu kurgulayan medeniyetlerden biriyiz biz arkadaşlar. Bunu formalize eden medeniyetiz hatta bilimsel metodolojiyi. Dolayısıyla bir anlamda inancımızın da bize ilk emri oku, Yaradan Rabbinin adıyla oku olduğu gibi bunu en ileri düzey bir düsturla geliştiren bir medeniyetin çocuklarıyız ama maalesef arada bir dönem var ki işte neredeyse bu yüzyıla kadar uzanıyor. Bu bağımızı yitirdiğimizden birçok alanda, teknolojinin ve bilimin birçok alanında hak ettiğimiz yerde olamamışız.
yüzde yüz öz kaynaklarla milli ve özgün olarak geliştirilen Türkiye'nin ilk insansız hava uçağı Bayraktar Kızılelma Türkiye'nin yüzüncü yılında uçtu. Bayraktar, Kızılelma bizim hedefimizde açıklamasında bulundu.
Bizler için en kıymetli olan ülkemizde terörle mücadelede bir anlamda bu insansız hava araçlarının terörün belini, kırk senelik belanın belini kırmış olması oldu ve rahmetli babam, abim ve e, benim için en kıymetli, en büyük nişan bu uçakların kendi topraklarımızın azat edilmiş olmasında kullanılmış olması ve o vesileyle bizlere Karabağ nişanı taltif edilmiş olması. yüzüncü yılında milletimize söz vermiştik uçuracağız diye yaklaşık on üç ay kadar önce. Kızılelma'ya ulaşmak yaklaştıkça uzaklaşan bir hedef. Oraya yürümek gerekiyor ama o dünyanın kapıları o uçuşla açılmış oldu.